Sabitledik. Okay. Nerede kalmıştık? Vücudumuzun farkına varın demiştik. Şimdi e, hayatta, e, evrende sarsılmaz dört kanun vardır. Bu kanunlar e, politika kanunlarına veyahut da polis kanunlarına, insanların koyduğu kanunlara benzemez, alakası yoktur. Birinci kanun, bizler varız. Bizler varızdan e, maksat ne? Bizler, yani iç dünyamızdaki olanlar, biz gözlemciler olarak varız. Dış dünya hayal demiştik. Tabii ki bu hayali görecek birileri lazım değil mi? İşte onlar biziz. Evet. İkinci e, kanuna geçiyoruz. İkinci kanun, evet, bizler varız. İkincisi ise her şey bire, bir de her şeye varır. Yani bütün bu şey gördüğünüz, ayrı ayrı gördüğünüz şeylerin hiçbiri ayrı ayrı değil. Hepsinin birbirinden haberi var. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Geçenlerde Çin'de olması lazım ya da Himalaya'da, unuttum. Bir tane şey atom şey mühendisleri şey yapıyor. İki tane eş benzer atom alıyor. Bunlar gerçek bilimden bahsediyorum. Birini Himalaya'ya bir yere götürüyorlar. Diğerini de işte kilometrelerce uzağa, mesela diyelim Amerika'ya bırakıyorlar. Ve bu Himalaya'daki bulunan atomu ısıttıklarında Amerika'da bulunan atom da aynı anda ısınmaya başlıyor. Yani bir şekilde bunlar ışık hızından daha hızlı bir şekilde haberleşiyorlar. Ve bir şekilde bunlar birler. Bakın iki atom diyorum ama birler. Çünkü e, yani şöyle mesela e, bir annenin çocuğuna e, karşı duyduğu his, hissi düşün. Mesela onun başına bir şey gelse ne oluyor? Birden hissediyor değil mi? Böyle kötü bir şey hissediyorum diyor. Neden? Çünkü onda da o var. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden hiçbir şey ayrı değil. Bunu bir kere kafanızdan atın. Ayrılığa bir şey yok. Her şey bir. İşte e, telekinezi yaparken en fazla bu yardımcı, yardımcı olacak size. Her şey birbirine bağlı. Unutmayın. Üçüncü kural ise, üçüncü kanun ise ne verirseniz onu alırsınız. Bu ne demek? Okay.
Çay içtim. O zaman tadına vardım. Siz iç dünyanızda, yani kendinizde, özünüzde neyi hayal edip yaşarsanız, hayat denilen şu hologramda aynısını bulacaksınız. İnsanlar yanlış yerden başlıyor. Dışarıdan bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Hayır, bu imkansız. Size daha önce söyledim ya, maddenin özüyle siz zaten karşılaşmadınız hiç. Siz sadece onun titreşimleriyle, gelen sinyalleriyle falan, gözün gördükleriyle falan ilgileniyorsunuz burada. Mesela şöyle söyleyeyim. Hmm. Mesela bir ayna koyun karşınıza ve aynayı ve aynaya karşı gülümseyin. Ve sonra aynadaki yüzünüzü asık yapmaya çalışın. Ya da asıksınız, aynadaki yüzünüzü gülümsetmeye çalışın. Bu, bunun imkanı var mı? İşte siz sadece bunun, yani çünkü biz gülümsemezsek ayna gülümsemez. Önce biz, ondan sonra dünya. Bakın bunu unutmayın. Önce biz, sonra dünya. Yanlış yerden başlıyor insanlar. Birçoğunuz da böyle başlıyorsunuz. O yüzden başarısızlıklar geliyor. Önce dışarıdan değil, önce kaynaktan başlayın. Sizde ne var önemli olan? İçinize bakın, meditasyon yapın, kendinizi bulun. Sizde olan şey inanılmaz kuvvetli. Ama bunun farkında değilsiniz. Bunun farkına varmaya başlayın. Bir kere olsun internetten uzak durun, televizyondan uzak durun, oradan buradan uzak durun. Bir kere olsun kendi dünyanızı izleyin. Bakın neler çıkacak. Kazdıkça sonu gelmeyen şeyler çıkacak. Kural üç. Ne verirseniz buradan onu görürsünüz kaderinizde. Ve dördüncü kanun, dördüncü kural. Her şey değişir. Her şey forma uğrar. Mesela ölürsün, toprağa, hani ölüm denen bir şey varsa, ha var yani aslında bize ölüm adı koy, adı olarak koymuş. Yani biz ne oluyor? Bir şekilde formlaşıyoruz. Yani enerjimiz gidiyor, ruhumuz. Beden denilen emanet yine toprak moprak havada. Mesela havada, toprakta yüzlerce, binlerce e, ölmüş insanın neyi var? Enerjisi şeyleri var. Yani o ne bileyim hücreleri hücreleri dağılmış şekilde. Anladınız değil mi? E onlar nerede? İşte her şey bir şekilde değişime uğrar. Her şey değişir. Ancak bu anlattığım dört kanun, üç kanun değişmez. Bunlar hep vardır, var olacak. O yüzden içinize dönün. Dışarıda hiçbir şey yok.
İçinizdeki dünyanızı aydınlatırsanız dışarıdaki aydınlanır. Ben buna dersem ki ateş canımı yakacak, yakacak. Ama ben buna dersem ki ateş benim parçam, beraber olacağız, takılacağız. Bakın sadece e, istediğin gibi hareket ettiriyorsun. Niye? Çünkü bu benim parçam. Bunu anlayın. Hava mı istiyorsun? <sighs> Bakın havaya. Su mu? Bakın tükürüğünüze. Veya vücudunuza bakın, yüzde doksanı su. Demir mi istiyorsun? Vücudunda demir var. İyot mu istiyorsun? Vücudunda var. Ne istiyorsun? Bizler minyatür bir evreniz. Ama farkına varana. Farkına varmazsan minyatür, yani minyatürü bırakın, hiçbir şeysiniz. O yüzden hatta Allah demiş ayette, Bismillah. Biz insanları en güzel şekilde yarattık. Tin suresi. Ama onlar aşağıların aşağısına indiler. Yani bakın denkleme. En üstün ve en alt. Yani bu ne demektir? Üste de çıkabiliyorsun, en alta da inebiliyorsun. O yüzden üste çıkanlardan olun. Tavsiye. Bir sonraki videomda artık yavaş yavaş başlayacağız. Teşekkür ederim.